Kayıt ödüllerimi toplayacağım. Bir sürü birikmiş. İlk önce bundan başlayalım. Sonra şuradan belli. Efsanevi çıkacağına hiç emin değilim. Çünkü efsanevi çıkmayacak. O belli. Size de hiç çıkmıyordur. Çok az çıkıyor. Eşe çıktı çıka çıka. İşte Mandy. Aa, Mandy'ye bunu verdi. Ben de uzun zamandır bunu bekliyordum arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar. Neyse klasik şunu. Acemi Otis. Şuradan alalım. Bu arada efsanevi çıkmayacak hepsinin yerinde. Ben biliyorum. İşte ne çıkıyor. Hızlıca geçelim. Acemi sütü var. Aa, biz iki yüz kere yıldız oyuncu olmuşuz. iki yüz kez yıldız oyuncu olduk. Şunu söylüyoruz. Becerikli. Koleksiyon özetleri. İkonik. Ender dolap. Destansı dolap. Bu kadar mı acaba? Bazı var. Acemi Frank'miş. Ben yaptım. Aa. Ama bunlar kapalıymış. Ben de bu karakter olmadığı için kapalı. Şunlar falan varmış. Bu arada e, benim artık kırk yedi karakterim vardı. Ay, kırk altı karakterim vardı. Bakın artık kırk sekiz oldu. Kerem için şurada. Ay arkadaşlar ne? Ben hangi karakteri aldım söyleyeyim. Ben bugün iki tane karakter çıkardım. Ya bir tane karakter çıkarmıştım. O da Gale. Bir de ben şey Gili'yi çıkardım. Hmm, ve ben e, bir tane, iki tane kostüm aldım. Bir tane Lollipop Bibi. Bu arada Bibi'nin de dört kostümü var. Zalim Bibi. Lollipop Bibi ve Zombi. Üç tane kostüm. Aynısı Daryl için de geçer. Daryl'a da maskot Daryl. Ay maskot Daryl Daryl. Oyuncak Daryl çıktı. Böyle ben cupcake isteyeceğim. Başka bir şey yok değil mi? Yok. Ha bu arada bu egzersizleri annenizi, annenizi seviyorsanız like. B'ye de kostümler. Ç Ay o ses neydi? Neyse arkadaşlar. Bye bye. Sizi çok seviyorum. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Şimdi de size dans yapsın.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Bu arada Piper açıyorum. seksen. Açtım çünkü ben. Burada da <laughs> çok zormuş bu. Arkadaşıma da selam olsun. Seni çok seviyorum arkadaşım. Bu videoyu görürsün. Allah. Videoyu görürsün. Bu videoyu görür inşallah. Arkadaşım da şu an çevrim dışı oldu. Çıkmıştı. Benim de Buffy'me bakın. Buffy kostümü nasıl alıyor bu arada arkadaşlar? Bakın. Buffy'nin kostümü yok. Emz için yıldız bak. Böyle var. Ben de bir tek bu aralarından Spike. Neyse arkadaşlar. Hadi bay bay.